Kastamonu İl Emniyet Müdürlüğü Özel Harekat ekiplerince müdahale yöntemlerinin uygulaması kapsamında ulaştırma araçlarının kaçırılması tatbikatı gerçekleştirildi. Ulaşım araçlarının kaçırılması olaylarında tehlikenin bertaraf edilmesi, sanıkların yakalanması, rehinelerin kurtarılması ve kamuoyunda infialin giderilmesine hazırlık olmak üzere müdahale yöntemlerinin tatbiki amacıyla gerçekleştirilen temsili operasyona Vali Aydın Çakır'la İl Emniyet Müdürü Necati Denizci de katıldı. Tatbikat kapsamında ulaşım aracına müdahale, Ejder Yalçın atışı, taktiksel atış, keskin nişancı atışı ve parkur atışları, bina operasyonları icra edildi. Başarılı geçen tatbikatla Kastamonu Emniyeti dosta güven, düşmana korku saldı.